En iyi tatil otelleri, Fethiye, 2025.
InfoCharted. Data is everything.
2025 yılında Fethiye'de tatil yapmayı planlıyorsanız, bu video tam size göre. Her şey dahil konseptiyle hizmet veren, en lüks ve en yüksek puanlı otelleri sizin için derledik. Bu sıralama, TripAdvisor, Trivago, Booking, Expedia, HolidayCheck ve Google Haritalar platformları üzerindeki otel ziyaretçi puanlarının ortalaması alınarak yapıldı. Listemizde 12. sırada Liberty Signa yer alıyor. Liberty Signa, Fethiye Kargı Mahallesi'nde, yaklaşık 85 dönüm alanda yer alan 5 yıldızlı bir oteldir. Toplamda 562 odasıyla ultra her şey dahil konseptiyle hizmet vermektedir. Denize sıfır konumda bulunan otelin, kendine ait özel kum plajı vardır. Ayrıca tesis bünyesinde 3 açık ve 1 kapalı yüzme havuzu ile 8 restoran sizleri bekliyor. Aileler için özel olarak tasarlanmış geniş aile odaları mevcuttur. Çocuk kulübü, çocuk havuzları, mini golf ve animasyonlar gibi olanaklar da sunulmaktadır. Su sporları ve tenis gibi açık hava aktiviteleri de bulunmaktadır. 2024 yılında hizmete giren otel, modern tasarımı ve sunduğu olanaklarla dikkat çekmektedir. Spa, Türk hamamı, sauna, fitness salonu gibi imkanların yanı sıra doğayla iç içe bir tatil deneyimi sunmaktadır. Listemizde 11. sırada Akra Fethiye Tui Blue Sensatori yer alıyor. Akra Fethiye Tui Blue Sensatori, Fethiye Kargı Mahallesi'nde yer alıyor. Yaklaşık 65 dönüm arazi üzerinde kurulmuş olan otelde 418 oda bulunuyor. Ultra her şey dahil konseptiyle hizmet veriyor. Otel denize sıfır konumda, kendine ait ince kum plajı ve tesis bünyesinde 7 açık ve kapalı havuz bulunuyor. Misafirlere 6 restoran ve çeşitli bar seçenekleri ile hizmet veriliyor. Otelde, aileler için çocuk kulübü, çocuk havuzları ve animasyon aktiviteleri mevcut. Yetişkinlere özel alanlar ve hizmetler de sunularak, her yaşa uygun tatil deneyimi sağlanıyor. 2024 yılında hizmete giren otel, modern tasarımı ve sunduğu olanaklarla dikkat çekmektedir. Spa, Türk hamamı, sauna, fitness salonu gibi imkanların yanı sıra doğayla iç içe bir tatil deneyimi sunmaktadır. Lütfen bu videoyu beğenin, bu kanala abone olun ve zil düğmesine basın. Listemizde 10. sırada Montana Pine Resort yer alıyor. Montana Pine Resort, Ölüdeniz Hisarönü Mahallesi'nde, yaklaşık 20 dönüm alanda yer alan 4 yıldızlı bir oteldir. Toplamda 159 odası bulunan tesis, her şey dahil konseptiyle hizmet vermektedir. Denize yaklaşık 2 kilometre mesafede bulunan otelin, plaja ücretsiz servis imkanı vardır. Tesis bünyesinde bir açık yüzme havuzu, çocuk havuzu, aquapark ve açık kapalı restoran gibi olanaklar sunulmaktadır. Otelde, aileler için özel olarak tasarlanmış aile odaları mevcuttur. Çocuk kulübü, animasyonlar, okçuluk, plaj voleybolu ve tenis gibi aktivitelerle her yaşa uygun tatil deneyimi sunulmaktadır.
Otelde, spa merkezi, sauna, Türk hamamı, jacuzzi ve fitness salonu gibi olanaklar sunulmaktadır. Doğayla iç içe bir tatil deneyimi ve sakin bir atmosfer arayanlar için ideal bir tercihtir. Listemizde 9. sırada XO Cape Arnna yer alıyor. XO Cape Arnna, Fethiye Kargı Mahallesi'nde, yaklaşık 100 dönüm arazi üzerinde bulunan 5 yıldızlı oteldir. 171 oda ile ultra her şey dahil konseptiyle hizmet verir. Otel denize sıfır konumda ve kendine ait özel kum plajı bulunuyor. Tesis bünyesinde 10'dan fazla havuz ve 8 restoran misafirlerini bekliyor. Otelde ailelere özel swim-up suite'ler, çocuk kulübü, animasyon ve su sporları gibi birçok aktivite sunulmaktadır. 2025'te açılan otelde, spa, sauna, fitness salonu gibi modern hizmetler vardır. Doğayla iç içe, konforlu ve lüks bir tatil deneyimi sunar. Listemizde 8. sırada Jiva Beach Resort yer alıyor. Jiva Beach Resort, Fethiye Koca Çalış plajında, yaklaşık 35 dönüm alanda yer alan 5 yıldızlı bir oteldir. Toplamda 363 odası bulunan tesis, ultra her şey dahil konseptiyle hizmet veriyor. Denize sıfır konumda bulunan otelin, kendine ait kum plajı vardır. Tesis bünyesinde 5 yüzme havuzu ve 8 restoran ile misafirlere çeşitli olanaklar sunulmaktadır. Otelde, aileler için özel olarak tasarlanmış geniş aile odaları mevcuttur. Çocuk kulübü, aquapark, mini golf ve animasyonlar gibi olanaklar da sunulmaktadır. 2012 yılında açılan otel, modern tasarımı ve sunduğu olanaklarla dikkat çekmektedir. Spa, sauna, fitness salonu gibi imkanların yanı sıra doğayla iç içe bir tatil deneyimi sunuyor. Listemizde 7. sırada Sundia by Liberty Ölüdeniz yer alıyor. Sundia by Liberty Ölüdeniz, Fethiye Ölüdeniz'de, yaklaşık 20 dönüm arazi üzerinde bulunan 5 yıldızlı bir oteldir. Toplamda 165 odasıyla her şey dahil konseptiyle hizmet vermektedir. Denize 150 metre mesafede yer alan otelin, kendine ait kum plajı bulunuyor. Tesis bünyesinde 3 açık ve 1 kapalı yüzme havuzu misafirlere sunulmaktadır. Otelde, ailelere yönelik geniş aile odaları mevcuttur. Çocuk kulübü, animasyonlar ve su sporları gibi aktivitelerle her yaşa uygun tatil deneyimi sunulmaktadır. 2014 yılında yenilenen tesis, modern tasarımı ve sunduğu olanaklarla dikkat çekiyor. Spa, sauna ve fitness salonu gibi hizmetlerle doğayla iç içe konforlu bir tatil imkanı sağlıyor. Listemizde 6. sırada Sundia Exclusive by Liberty Oteli yer alıyor. Sundia Exclusive by Liberty, Fethiye Çalış plajında, yaklaşık 20 dönüm alanda yer alan 5 yıldızlı bir oteldir. Toplamda 149 odası bulunan tesis, sadece yetişkinlere özel her şey dahil konseptiyle hizmet vermektedir. Denize sıfır konumda bulunan otelin, kendine ait özel plajı vardır. Tesis bünyesinde bir açık yüzme havuzu ve bir restoran ile misafirlere çeşitli olanaklar sunulmaktadır.
Ailelere yönelik hizmet sunmayan otel, sadece yetişkin misafirlere hitap etmektedir. Spa, sauna, fitness salonu gibi olanakların yanı sıra doğayla iç içe bir tatil deneyimi sunmaktadır. 2019 yılında inşa edilen otel, modern ve şık bir görünüm kazanmıştır. Spa, sauna, fitness salonu gibi olanaklar ile özel bir tatil deneyimi vaat ediyor. Listemizde 5. sırada Liberty Fabay yer alıyor. Liberty Fabay, Fethiye Kargı Mahallesi'nde, yaklaşık 50 dönüm arazi üzerinde yer alan 5 yıldızlı bir oteldir. Toplamda 535 odası ile ultra her şey dahil konseptiyle hizmet vermektedir. Otel denize sıfır konumda olup, kendine ait kum plajı bulunur. Tesis bünyesinde 4 açık ve 1 kapalı yüzme havuzu ile 7 restoran misafirlerine sunulmaktadır. Otelde, ailelere özel çocuk kulübü, çocuk havuzları, animasyonlar ve swim up odalar gibi özel imkanlar sunulmaktadır. Su sporları ve açık hava aktiviteleri de mevcuttur. 2022 yılında yenilenen otelde spa, sauna, fitness salonu ve Türk hamamı hizmetleri yer alıyor. Modern tasarımı ve doğayla uyumlu mimarisi ile konforlu bir tatil deneyimi sağlıyor. Listemizde 4. sırada Rixos Premium Göcek yer alıyor. Rixos Premium Göcek, Göcek'te yaklaşık 76 dönüm arazi üzerine kurulu bir otel. Toplam 192 odası bulunan 5 yıldızlı tesis, sadece 13 yaş üstü misafirlere ultra her şey dahil konseptiyle hizmet veriyor. Denize sıfır konumda yer alan tesisin, kendine özel plajı bulunuyor. Ayrıca Secret Beach'e shuttle ile ulaşım sağlanıyor. 2 açık yüzme havuzu ve 6 restoran ile konuklara zengin olanaklar sunuluyor. Otelde fitness, yoga, tenis, su sporları ve doğa yürüyüşleri gibi çeşitli aktivitelere yer veriliyor. Spa, hamam, sauna ve buhar odası gibi wellness hizmetleri de mevcut. 2014 yılında açılan otel, yıllık bakımlarla modernliğini koruyor. Doğayla iç içe konumu, sakin atmosferi ve lüks tasarımıyla konforlu bir tatil deneyimi sağlıyor. Listemizde 3. sırada Club Hotel Letoonia yer alıyor. Club Hotel Letoonia, Fethiye Yarımada'da, yaklaşık 165 dönüm arazi üzerinde bulunuyor. 685 odalı tesis, ultra her şey dahil konseptiyle hizmet veriyor. Otel denize sıfır konumda ve kendine ait 3 özel plajı var. Tesiste 3 açık ve 1 kapalı havuz var. Misafirlere 3 açık büfe restoran, 3 alakart restoran ve 9 bar ile hizmet sunuluyor. Çocuklu aileler için, otelde çocuk kulübü, çocuk havuzları, mini golf ve animasyonlar bulunuyor. Ayrıca su sporları, tenis ve açık hava aktiviteleri tatili renklendiriyor. 1989'da açılan otel, 2020'de yenilendi. Spa, Türk hamamı, sauna, fitness salonu gibi imkanlar mevcut. Doğayla iç içe, geniş alanı ve kaliteli hizmetiyle unutulmaz bir tatil sunuyor.
Listemizde ikinci sırada Liberty Lykia yer alıyor. Liberty Lykia, Fethiye Ölüdeniz bölgesinde, çam ormanları içinde 370 dönümlük alana kurulu, denize 0 645 odalı her şey dahil bir tatil köyü olarak hizmet veriyor. Otel, denize sıfır konumda, kendi özel kum çakıl plajına sahip. Tesiste 10 havuz ve 9 restoran yer alıyor. Aile dostu olan Liberty Lykia Otel, çocuk kulübü, çocuk havuzu, aquapark ve geniş oyun alanlarıyla minik misafirlere özel imkanlar sunuyor. Ayrıca swim up odalar da mevcut. 1991 yılında açılan otel, 2014'te yenilendi. 3000 metrekare spa, sauna, hamam, fitness merkezi ve zengin aktivite seçenekleriyle sizlere doğayla iç içe bir tatil sunuyor. Listemizde birinci sırada Hillside Beach Club yer alıyor. Hillside Beach Club, Fethiye Kalemli Koyu'nda, yaklaşık 100 dönüm arazi üzerinde bulunan 5 yıldızlı bir oteldir. Toplam 330 odasıyla her şey dahil konseptiyle hizmet veriyor. Denize sıfır konumda olan otelin, kendine ait mavi bayraklı kum plajı var, tesis bünyesinde 2 açık yüzme havuzu ve 5 restoran misafirlerin kullanımına sunuluyor. Otelde, aileler için çocuk kulübü, animasyonlar, su sporları ve açık hava aktiviteleri mevcut. Ayrıca yetişkinlere özel dinlenme alanları da bulunuyor. 1992 yılında açılan otel, modern tasarımıyla dikkat çekiyor. Spa, sauna, fitness salonu gibi hizmetlerle doğayla iç içe konforlu bir tatil deneyimi sunuyor. En iyi tatil otelleri, Fethiye, 2025. Bu sıralama, TripAdvisor, Trivago, Booking, Expedia, HolidayCheck ve Google Haritalar platformları üzerindeki otel ziyaretçi puanlarının ortalaması alınarak yapıldı. Lütfen bu videoyu beğenin, bu kanala abone olun ve zil düğmesine basın. İzlediğiniz için teşekkürler.